Ciddi bir araştırma yaparsanız tabii ki delil bulamazsınız. Örneğin ailenin avukatları neden olay hakkında bir görüntü veya resim yok diye sorduklarında önceliğimizi aileyi korumaya verdiğimiz için görüntü veya resim alamadık cevabını almışlardır. Şimdi soruyoruz. Her gün bir yerde bizim yasal ölçülerde dahi yaptığımız eylem ve etkinlikleri üç beş kamera ile çeken devlet güçleri bu saldırıyı neden görüntülememiştir? Doğanşehir Savcısı hukuk ve insan hakları gibi temel değerleri bir yana iterek tarafgir davranmıştır. Saldırıyı planlayanlar katliam yapma, yakma amacına ulaşamayınca şimdi Alevileri sürgüden sürgün etme için uğraşmaktadır. Özellikle Sürgü Belediye Başkanı bir yerel yönetici olarak tarafsızlığını, kamu hizmeti yapan sağduyulu bir seçilmiş olma özelliğini yitirmiş görünüyor.